Aras Elektrik Dağıtım A Ş Genel Müdürüyüm. İsmim Fikret Akbaş. on yılımı tamamlamak üzereyim bölgemizde. Bölgemiz yedi il, elli sekiz ilçe, dört bin beş yüz köyden müteşekkil. Zorlu bir coğrafyada görev yapıyoruz. yetmiş bin beş yüz elli dört kilometre kare ile Türkiye'nin ikinci geniş coğrafyasında hizmet götürüyoruz. Bölgemiz geniş ve dağınık ve zorlu kış koşullarına sahip. Ayrıca bölgenin ekonomik yapısı da Türkiye'nin en zorlu bölgelerinden birisi. Bu bölgede görev yapmaya çalışıyoruz. Bölgemizi devraldığımızda yüzde kırk dört olan kayıp kaçak oranı bugün itibariyle yüzde on dörtlere düştü. Aşağı yukarı ülke ekonomisine dört milyardan fazla katkı sağlandı. Bu bölge açısından ciddi bir kaynak, ciddi bir ülke ekonomisine kaynak diye düşünüyorum. Her yıl yaklaşık dört milyar olmak üzere on bir yılda yaklaşık olarak elli milyarlık yatırım yaptık. Teknolojik yatırımlar yaptık. Bakım yaptık. En önemli şeylerden birisi, biliyorsunuz E P D K iki bin yirmi bir tarife yılıyla bakımları zorunlu hale getirdi. Ancak biz bu zorunlu hale gelmeden önce iki bin on dokuz yirmi yıllarında çok ciddi bir yatırım bölgemize bakım yaptık. Bakım çalışmaları gerçekten bölge için çok büyük ihtiyaçtı. beş yüz milyon civarında bir bakımla o iki yılımızı ciddi anlamda değerlendirdik ve bugün geldiğimiz noktada bölgemizde kayıp kaçak oranıyla birlikte kesinti sayı ve sürelerini de ciddi oranda azalttık. Kayıp kaçak konusundaki tasarrufumuzu daha iyi anlaşılabilir kılmak için bir örneklemek isterim. Yaklaşık bir milyar sekiz yüz milyon kilowatt saat Yusufeli Barajı'nın üretimi var. Bizim yaptığımız tasarruf bunun yaklaşık olarak iki buçuk katı. Dolayısıyla müşteri memnuniyetini de artırmış olduk. Müşteri memnuniyetinde de bakanlığımızın yaptığı anketlerde il bazlı her ay en az iki üç ilimiz ilk beşin içerisinde yer almakta. Bölge olarak da yine müşteri memnuniyeti açısından üst sıralarda yer almaktayız. Müşteri memnuniyetine önem veriyoruz. Bölgemiz insanının mutlu ve bizim yaptığımız hizmetten memnun olmasını çok önemsiyoruz. Bunun için bütün ilçelerimizde, elli sekiz ilçemizdeki örgütlerimizde gizli müşterilerle kendi personelimizin düzgün davranmasını önemsiyoruz. Gizli müşterilerle bunları takip ediyoruz ve yapılan yanlışları düzeltme konusunda da ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bu anlamda eğitim konusuna da değinmek istiyorum. Bölgemizde sekiz üniversite ve tematik liselerle protokoller yaptık, anlaşmalar yaptık.
Buralardan öğrenciler aldık, başarılı mezunları istihdam ediyoruz. Ayrıca kendi personelimizin eğitimi için oralardan kontenjan alıyoruz. Karşılıklı işbirliğiyle bölgemizde ciddi bir eğitim seferberliği yapmış durumdayız. Bunun da bölgemize katkısı var. Malum bölgemiz zor bir bölge dedik. Bu bölgeye maalesef dışarıdan yetişmiş eleman getirmekte zorlanıyoruz. Dolayısıyla biz kendi içimizden arkadaşları yetiştirmek durumunda kalıyoruz. Bunun için de eğitim konusu bizim için çok önem arz ediyor ve gerçekten de çok kaliteli, çok iyi arkadaşlarımızı eğiterek sistemimize dahil ettik. Şimdi müşteri memnuniyeti için geçmişte tek kanallı ulaşım sisteminden bugün on dört kanalla sistemimize, bize ulaşabilen bir vatandaş memnuniyeti var. Bunların içerisinde Arimer gibi Türkiye'de ilk ve tek olan bir uygulamamız var. Vatandaşı CİMER'den önce kendi bölgemizde, kendi e, çözemediği konuları çözmek için kurduğumuz bir sistem Arimer. Arimer'in özelliği şu, vatandaş sahada işini çözememişse bize geliyor. Amire, bir üst amire, bir üst amire gelmek kaydıyla sorununu çözene kadar en üst amire kadar gidebiliyor. Dolayısıyla bu da ciddi bir müşteri memnuniyeti sağlıyor. Bunun dışında biz bölgemizdeki tabii sistemi yönetebilmek için dokuz tane kalite belgemiz var. Her konuda kalite belgeleri almaya gayret ediyoruz. Bu kalite belgelerini de uygulamaya gayret ediyoruz. Önemli olan bu belgeleri almak değil, bu belgeleri uygulamak, uygulamayı da takip edebilmek önemli diye düşünüyorum. Biz burada ısrarla ve çok ciddi bir disiplinle bu belgelerin gereklerini yerine getirmek için sahayı devamlı takip eden bir modelimiz var. Şu anda da arkadaşlarımız üç yeni bir belge için hazırlıklar yapıyor. Çağrı merkezimiz yedi yirmi dört cevap veriyor. Canlı chatimiz var. Bütün sosyal medya mecralarından vatandaşlarımız bize ulaşabiliyorlar. Dolayısıyla bu anlamda vatandaşın bize ulaşamama gibi bir problemi yok bölgemizde. Dediğim gibi yatırım ve bakımlarla da zaten vatandaşın kesintisiz enerji ihtiyacını karşılamaya gayret ediyoruz. Bölgemizde ciddi bir teknolojik yatırımlar da yaptık. Bu yatırımlar içerisinde kayıp kaçağı önlemek için P L C dediğimiz uzaktan okuma sistemli sayaçlar montaj ettik. Özellikle kaybın kaçağımızın yüksek olduğu bölgelerde bunu uyguluyoruz. Bu çok ciddi anlamda bizim kaçağımızı azaltmada katkı sağlamış durumda. Yaklaşık beş altı yüz milyonluk bir yatırımla bu sistemi kurduk ve şu anda da gayet güzel çalışır vaziyette. Bunun dışında SCADA sistemiyle vatandaşın enerjisini uzaktan kontrol edebiliyoruz, kumanda edebiliyoruz. Vatandaşa kesintisiz hizmet götürme anlamında gayret ediyoruz. C B S Yaklaşık altmış bin kilometrelik hattımızı ve bütün trafolarımızı, bütün şebekemizi, bütün abonelerimizi coğrafi bilgi sistem programının içerisinde ciddi anlamda başarılı bir program. Şu anda da bunu çok ciddi kullanıyoruz. Bütün vatandaş ihtiyaçlarında da kullanabiliyoruz. Bu konuda da ciddi bir yatırım yapılmış durumda. Drone'la bakım çalışması yapıyoruz. Ayrıca insansız hava aracıyla da çalışma yapıyoruz. Bu konuda da bakım ve kayıp kaçak konularında etkin mücadelemizde bize katkı sağlıyorlar. Çok etkin bir Ar-Ge'miz var. Gerçekten başarılı bir çalışma yürütüyor arkadaşlarımız. Aşağı yukarı kırkın üzerinde proje bitirdiler. Şu anda da yanlış hatırlamıyorsam on sekiz civarında projemiz devam ediyor. Ar-Ge konusunda da E P D K ile birlikte eşgüdümlü olarak devam eden Ar-Ge projelerimiz var. Ödüller alıyoruz. O konuda da arkadaşlarımız güzel çalışmalar yapıyorlar. Bölgemizin gerçeği kar. Malum kar deyince akla kayak sporu geliyor. Bizim de şirket olarak kayak sporuna ciddi katkı sağlamaya çalışıyoruz. Her yaşta sporcumuz var, hocalarımız var. Her yaşta sporcularımıza eğitimler veriyorlar. Bu arada çok başarılı sporcularımız da var. Milli sporcularımız var. Kayakla yüksek atlamada Türkiye'nin gururu olan Uçan Türk lakaplı Arda İpçioğlu da bizim kulübümüzün sporcusu. Türkiye'yi olimpiyatlarda ve dünya şampiyonalarında temsil eden arkadaşımız. Bu manada da spor kulübümüz ciddi kayak sporuna katkı sağlıyor. Malum bizim iş kolumuz tehlikeli iş kolu. Bu anlamda iş güvenliğine de çok aşırı önem veren bir şirketiz. Gerek kendi personelimiz gerekse vatandaşımızın canının güvenliğine çok önem veriyoruz. Bu konuda personelimize verdiğimiz eğitimlerin dışında aldığımız malzemelerle de ciddi anlamda bir iş güvenliği kültürü oluşturmaya gayret ediyoruz. Uzaktan izlemeli bas konuşlarımız var. Bu zannediyorum her şirketimizde yok ama birkaç şirketimizde olduğunu biliyorum. Uzaktan o görüntülemeli bas konuşlarımız var. Arkadaşlarımız sahaya çıktığında mutlaka amirleriyle iletişim kuraraktan böyle bir çalışma yapıyorlar. Bu ciddi anlamda iş kazalarını önlemede katkı sağlıyor. Ayrıca yanmaz kıyafetler aldık arkadaşlarımıza. Bunlarla çalışıyorlar. Bu valilerimizin başkanlığında, belediyelerimizin ve bölgemizde kazı yapan kuruluşların katılımıyla yedi ilimizde toplantılar düzenleyip farkındalık oluşturmaya gayret ettik. Buradaki yapılan kazı çalışmalarını mutlaka bizim bilgimiz dahilinde yapmalarını, bizim çok gelişmiş olan coğrafi bilgi sistemimizle kendilerine çok ciddi katkılar sağlayacağımızı, herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek adına bir farkındalık oluşturmaya gayret ettik. Bunun da ciddi anlamda bölgemizde ses getirdiğini, vatandaşlarımız nezdinde memnuniyet oluşturduğunu, kamu kuruluşları arasında da ciddi anlamda memnuniyet oluşturduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bölgemizde aydınlatmaya da önem veriyoruz. Çünkü vatandaşlarımız, ben çok uzun yıllar sektörün içerisindeyim. Aydınlatma varsa vatandaş mutlu. İlla ki aydınlatmaya çok önem veriyorlar.
Bizim de şu anda tabii bakanlığımız, TEDAŞ, E P D K aydınlatma denetimleri yaparlar. Her sene yapıyorlar ve en başarılı bölgelerden biriyiz diyebilirim bu konuda. Eskimiş, sökülmüş elektrik malzemelerinden oluşan, elektrikte tarihe yolculuk diyebileceğimiz bir müzemiz var. Bu müzemiz tescilli, Türkiye'nin ilk ve sanıyorum tek tescilli elektrik müzesi. Bu da bölgemizde ciddi bir kabul gördü. Hatta Kültür Bakanlığımız Kültür Yolu Festivallerinde duraklardan birisi seçti. Çeşitli okullardan öğrenciler geliyor, vatandaşlarımız ziyaret ediyor. Çok da başarılı bir çalışma oldu. Müzemizi de yine bu bölgemize gelemeyen insanlar için de sanal olarak da bölgemizi ziyaret etme imkanımız var.